Zira ayette Bismillah festakim kema ümirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Ayetinin emrine tamamıyla imtisal ettiği için bütün fiilleri, davranışları ve sözleri tam bir istikamet üzere olmuştur. Dolayısıyla o yaşayan bir Kur'an'dır. Onu Rabbimiz terbiye etmiştir. O ne güzel terbiye etmiştir. Madem insanlığın öyleyse Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sevilmez de kim sevilir? Allah'ımız bizim gönlümüzü onun sevgisiyle doldursun inşallah. Sevgi, muhabbete ikinci vesile kemaldir. Kemal olgunluk demektir. Olgun bir şey sevilir. Bir meyvenin olgunu sevilir. Mimar Sinan'ın eserlerini severiz niçin? O eserler kemal noktasına ulaştığı içindir. Bir mümini severiz niçin? İmandan gelen bir kemali vardır. Evliyaları, şühedaları, salih kulları severiz niçin? İmandan, ubudiyetten gelen bir kemalleri vardır. Demek ki insanın kemale karşı bir muhabbeti vardır. Peygamber Efendimiz de her şeyde olduğu gibi kemalde zirvededir. Bakın Bediüzzaman Hazretleri ne diyor? Onun şahs-ı manevisi ve mahiyeti kutsiyesi o derece yüksek ve nuranidir ki siyer ve tarihte beyan olunan evsaf o bala kâmete uygun gelmiyor. Tarih kitapları fail sırrınca her gün, hatta şimdi de bütün ümmetinin ibadetleri kadar bir azim ibadet sayfa-i kemalatına ilave oluyor. Şu anda bile şu salonda olduğu gibi İslam aleminin her bir yerinde binlerce insan ibadet ediyor, salavat getiriyor. Dolayısıyla bu ibadetlerin, salavatların, duaların her biri Peygamber Efendimizin kemalatına an be an ilave oluyor. Öyleyse bir tarih kitabı onu nasıl tanımlayabilir? Bir siyer kitabı onu nasıl tanımlayabilir? Hal böyle olunca bu kadar kemalata sahip bir zatı sevmemek mümkün müdür? Üçüncü olarak ihsan. İnsan ihsanın kuludur. Bizim medeniyetimizde bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Burada akla gelen sual şu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna da şöyle cevap vermek mümkündür. Peygamber Efendimiz kainatın hem çekirdeği ve aynı zamanda meyvesidir.
Cenab-ı Hak önce Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurunu yaratmış, daha sonra o nuru kainatın mayası şeklinde, kainatın çekirdeği şeklinde bütün kainata yaymıştır. Daha sonra da biliyorsunuz ağacın meyvesi sonra gelir. Peygamber Efendimizin mübarek cismini de ahir zamanda yaratmış ve ahir zaman peygamberi olarak göndermiştir. Dolayısıyla kainatın yaratılmasına vesile Peygamber Efendimizin nurudur. Bizim hayatımıza vesile onun nurudur. Her şeyin hayatına vesile onun nurudur. Bir gün Cebrail Aleyhisselam'la Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arasında şöyle bir konuşma geçer. Ya Cebrail, kaç yaşındasın diye sorar Peygamber Efendimiz. Buyurur. Ben o yıldızı 72.000 defa gördüm der. Yaklaşık 5 milyar yıl gibi bir zamana tekabül ediyor. Peygamber Efendimiz der ki, ya Cebrail kardeşim, o yıldız benim nurumdan yaratılmıştır. Dolayısıyla o yıldız da yokken, sen de yokken benim nurum vardı buyurmuştur. Onun için Cenab-ı Hak hadis-i kutsi'de levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk. Sen olmasaydın, sen olmasaydın kainatı yaratmazdım buyuruyor. Hal böyle olunca insanlar, cinler, melekler, bütün mevcudat varlığını Peygamber Efendimiz'e borçludur. Dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Medyundur ona. Peygamber Efendimiz'e verilen makam Mahmud öyle bir makamdır ki bütün feyizler, bereketler, ihsanlar, ikramlar, her şey, güzellik namına her şey o havuzda toplanır, oradan mahlukata dağıtılır. Dolayısıyla bize gelen bütün güzellikler, bütün nimetler Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam havuzundan bize tevzi edilmektedir, dağıtılmaktadır. Öyleyse bu kadar ihsan, bizim üzerimizdeki bu kadar ihsan Peygamber Efendimiz vasıtasıyla bize gelmektedir. Dolayısıyla bu kadar ihsanın sahibi olan Peygamber Efendimiz hiç sevilmez mi? Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı olur da bu kadar ihsanın sahibi olan Peygamberimize hiç sevgi beslenilmez mi? Elbette beslenir. Bakın bir misalle mevzumu bitirmek istiyorum.
Asr-ı Saadet'te Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şehit edildiği haberi yayılır. Bu haber Medine'ye çabucak ulaşır. Kara haber çabuk ulaşır. Sümeyra validemiz hemen bir at bulur, doğruca Uhud'a koşar. Sümeyra validemizin kocası, 2-3 tane çocuğu, kardeşleri Uhud'da 6-7 kişi şehit olmuştur. Sümeyra validemiz bunların hiçbirini sormaz. Önüne geldiği insanlara Resulullah'a ne oldu diye sorar. Onlar da derler ki, sen kocanı mı arıyorsun? Kocan biraz önce şehit oldu. İstersen onun cesedinin yanına götürelim seni derler. O der ki, ben kocamı sormuyorum ki. Resulullah'a ne oldu? Derler ki, sen kardeşlerini mi soruyorsun? Kardeşlerin şehit oldular. İstersen onun cesedi. Derler ki, sen çocuklarını soruyorsan çocukların şehit oldular. Onların cesetlerinin yanına seni götürelim. Ben çocuklarımı sormuyorum ki. Resulullah'a ne oldu diye soruyorum. Gel seni Resulullah'a götürelim. Resulullah iyidir derler. Götürürler Resul-i Ekrem Efendimizin yanına. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz orada yaralanmıştır. Dişi şehit olmuştur. Sümeyra validemiz Peygamber Efendimiz'i görünce aleyhissalatü vesselam öyle bir sevinir, öyle bir sevinir ki şu beyit dökülür dudaklarından. Ya Resulallah, kardeşlerim şehit oldu, çocuklarım şehit oldu, kocam şehit oldu. Ama bana gelen bela ve musibetler ne kadar büyük olursa olsun seni sağ salim gördüm ya, artık pire ısırması kadar bile gelmezler. Şu salonda Sümeyra validemizi görüyorum. Bacılarımın çokluğunu görüyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Bir ben değil, alem sana hayran diye sevdim. Evladı iyalden geçerek ben Ravzana geldim. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim. Kurbanın olan Şah-ı Resul, kovma kapından, didarına müştak olacak Yezdan diye sevdim.
Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim vardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Haçtan döner gibi gel, Miraç'tan iner. Peygamber Efendimiz'e atalarımızın sevgisinden bir misal daha vermek istiyorum müsaadenizle. Ramazan'ın her 15. günü mukaddes emanetleri, onların tozlarını gül suyuyla atalarımız alır temizlerler. O tozlar, mukaddes emanetlerin tozları ayaklar altında çiğnenmesin diye bir kenara kazdıkları kuyuya çırparlarmış. Mukaddes emanetlerin tozlarını varıncaya kadar atalarımız hürmet göstermiş. İnşallah bu hassasiyet tekrar kazanılır ki şu toplantılarımız onun bir emaresidir. İnşallah bu millet tekrar o eski ihtişamına kavuşur. Cenab-ı Hak bunları nasip etsin inşallah.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Yahya Kemal'e sormuşlar, bizler Viyana'ya nasıl gittik? O demiş ki merhum, bizler Viyana'ya pilav yiyerek ve Mevlana'nın Mesnevisini okuyarak gittik. Biz de inşallah Mesnevi Nuriyeleri okuyarak dünyanın her tarafına gideceğiz inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.